E, ürolit e, aslında eski Yunanca bir e, tanımlama e, ve idrar taşı e, manasına geliyor. E, idrar taşları üriner sistemin alt ve üst idrar yollarının herhangi bir kısmında e, gözlenebiliyor. E, ve görülme nedenleri de çeşitlilik gösteriyor. E, en başta genetik faktörler e, rol oynuyor. Aslında en altta yatan nedenlerden bir tanesi de bu. E, genetik faktörlerden kaynaklanan bazı bozukluklar, özellikle ürat, sistin, ksantin, kalsiyum oksalat gibi taşların oluşmasına sebebiyet verebiliyor. Ve özellikle bizim bir yaşın altındaki kedi ve köpek hastalarımızda e, ürolitleri, idrar taşlarını gördüğümüz zaman ilk aklımıza gelen şeyler genetik faktörler, genetik yatkınlıklar oluyor. Gene bazı karaciğer rahatsızlıkları genetik veya ailesel kökenli, e, portosistemik şant gibi rahatsızlıklar, amonyum metabolizması bozuklukları da ürat taşlarının gelişmesine sebebiyet verebiliyor. Ama tabii ki en yaygın olarak bilinen beslenme ile ilgili bozuklukların e, idrar e, taşlarına sebebiyet verebileceği yönünde aslında bu doğru. Son elli yıl içerisinde hem insanlarda hem de hayvanlardaki beslenme alışkanlıklarındaki değişimler idrar taşlarının görülme insidansını önemli ölçüde arttırmıştır. Liflerden uzaklaşma, e, hayvansal protein yağlarla veya saf karbonhidrat içeren gıdalarla beslenmenin e, kedi ve köpeklerde de taş oluşumunu arttırdığı artık bilinen bir gerçektir. Ama bunun dışında idrar yolu enfeksiyonlarının bazı araştırmalarda yüzde altmışın üzerinde ve obezitenin e, çok ciddi bir şekilde idrar taşı oluşumuna neden olabildiği, önemli oranlarda neden olabildiği biliniyor. Gene stres, kısırlaştırma, suya ulaşma durumu e, gibi etkenlerde idrar taşı oluşumuna sebebiyet veren diğer nedenler.